Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde türev alma kurallarını anlatacağım arkadaşlar. Ee, bu videoda sadece kuralları e, yazacağım ve ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Bunlarla ilgili e, ispat e, olaylarını bir başka videoda e, anlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Birinci kuralımız sabit fonksiyonun türevi. Şimdi arkadaşlar sabit fonksiyon dediğimiz fx eşittir k gibi bir fonksiyon. Yani bu eksende düşünürseniz eğer y eşittir k gibi bir doğru. Y eşittir üç, y eşittir beş gibi bir doğru. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? Bu doğrunun eğimi sıfırdır. E bu durumda o zaman sabit fonksiyonun türevi neymiş demek ki? Sıfırmış. İkinci kuralımız fx eşittir x üzeri n fonksiyonunun türevi sevgili arkadaşlar. Bunun kuralı da f üssü x eşittir diyorum. N'i başa çarpma olarak getiriyorum. X üzeri n eksi bir. Sevgili arkadaşlar belki türevde en çok kullanacağınız e, ifadelerden birisidir. Bununla ilgili bir iki örnek yapmak istiyorum. E, fx eşittir. E, varsayalım beş x küp eksi dört x kare artı yedi x artı sekiz diyelim. Şimdi bunun türevini alırken f üssü x dediğimiz şey, bakın arkadaşlar üçü başa çarpma olarak getiriyorum. üç ile beşin çarpımı nedir? on beş. X'in üzerinden bir küçültüyorum. X kare eksi. Buradan iki ile dördü çarparsanız sekiz x artı. Bakın burada x üzeri bir. bir ile yediyi çarptığımız zaman yedi olur. bir çıkardığımız zaman x üzeri sıfırdır. X üzeri sıfır da birdir. Yazmaya gerek yok. sekiz. sekiz sabit bir fonksiyon. Biraz evvel söylemiştim. sekizin türevi de sıfır olur. Demek ki arkadaşlar f üssü x buymuş. Bir başka örnek daha yapalım. E, bu sefer illa polinom gibi düşünmeyin. Onun polinom şeklinde olmaya da bilir. Örneğin fx fonksiyonumuz bir bölü x küp artı e, kök x artı yedi x kare diyelim. Bir tane de sabit bir fonksiyonumuz olsun. beş diyelim. Şimdi size f üssü x'i soruyorum. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde yazılan ifadelerin hepsini üslü biçimde yazarsanız türev almanız çok kolay olur. Şunu demek istiyorum. Fx fonksiyonumuz bakın bir bölü x küp. Bunu biz x üzeri eksi üç biçimde yazabiliriz. Artı kök x, karekök x. Bu x üzeri bir bölü iki artı yedi x kare artı beş olur. Şimdi türevi almaya başlayabilirim. Biraz evvelki kuralımıza göre arkadaşlar f üssü x Eksi üç başa geçiyor. Eksi üç çarpı x'in üzerinden bir çıkartıyorum. Eksi üçten bir çıkardığınız zaman ne olur? Eksi dört. Devam edelim. bir bölü ikiyi başa aldım. bir bölü iki. bir bölü ikiden bir çıkartıyorum. bir bölü ikiden bir çıkardığınız zaman eksi bir bölü iki olur. iki ile yediyi çarparsam on dört. ikiden bir çıkartıyorum bir. X üzeri bir. beşin türevi beş sabit bir sayı. O zaman soru burada bitmiş oldu arkadaşlar. Üçüncü kuralımız iki fonksiyonun toplamının e, türevi. Sevgili arkadaşlar, bu fonksiyonlarda hani toplama işlemi yapar, yaptığınız gibi düşünebilirsiniz aslında. F artı G'nin türevi derken e, birincinin türevi artı ikincinin türevi olacaktır sevgili arkadaşlar. Eğer burası eksi olmuş olsaydı burası da gene eksi olacaktı. Hemen bir tane örnek yapalım sevgili arkadaşlar. Şöyle basitçe de olsa. Fx fonksiyonu diyelim ki x küp artı iki x olsun. Gx fonksiyonu da e, x kare eksi beş x eksi bir olsun. Ben size f artı g'nin türevini soruyorum. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? F'in türevi artı g'nin türevi diyeceğiz. F'in türevi nedir? üç x kare artı iki artı g'nin türevi nedir? iki x eksi beştir. Bunu biraz evvel anlattığımız yöntemle yapmış oldum. üç x kare artı iki x eksi üç olacaktır. Dördüncü olarak iki fonksiyonun çarpımının türevine bakalım arkadaşlar. Ee, burada gene e, kuralımız şu. F çarpı G'nin türevini arıyoruz arkadaşlar. Burada birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevidir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bunların ispatlarını bir başka videoda göreceksiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlarla ilgili şöyle bir örnek yapalım. Örneğin fx fonksiyonumuz bizim x küp artı dört x eksi beş diyelim. Gx fonksiyonumuz da yedi x artı dört, hatta yedi x kare artı dört x eksi bir olsun. E, ve şunu söyleyelim. E, F çarpı G'nin türevi de bir nedir diye soralım. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki çarpımın türevini aldıktan sonra x yerine bir yazın demek. Şimdi çarpımın türevi neydi? Yukarıda formül yazıyor. O yüzden bir daha yazmayacağım arkadaşlar. Birincinin türevi Fx'in türevi yani üç x kare artı dört, sabitin türevi sıfır zaten, çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Bu da nedir? yedi x kare artı dört x eksi bir olur. Artı fx'i aynen yazıyorum. X küp artı dört x eksi beş çarpı g'nin türevi yani on dört x artı dört eksi birin türevi sıfır zaten. Şimdi burada arkadaşlar x yerine bir yazdığımız zaman, x yerine bir yazdığımız zaman bizim sonucumuz çıkacak. Hani soru işaretli şeyi bulabiliriz. bir yazdığımız zaman burası yedi olur. yedi çarpı bir yazdım on bir eksi bir on artı bir yazdım beş eksi beş, bakın burası sıfır oldu. E burası sıfır olduğu zaman burada ne olursa olsun tabii ki sıfır olacak. Biz gene de yazalım. Burası sıfır. yedi çarpı ondan da cevap yetmiş çıkacaktır arkadaşlar. Beşinci kuralımız iki fonksiyonun bölümünün türevi sevgili arkadaşlar. Burada f bölü g gibi iki fonksiyonun bölümünün türevini anlatacağız. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi olacaktır arkadaşlar. İki fonksiyonun bölümünün türevi budur. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Ee, şöyle f fonksiyonumuz, daha doğrusu şöyle diyelim. Fx fonksiyonu e, rasyonel bir ifade olsun. Örneğin üç x kare eksi beş x artı dört bölü e, aşağıda da x küp artı e, üç x kare eksi bir diyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi burada e, f üssü x'i arıyoruz. Bunu f üssü x şeklinde de sorulabilir. Dy bölü dx şeklinde de sorulabilir. Bunun manası nedir? Y fonksiyonunun x'e göre türevini alınız manasındadır. Şimdi almaya başlayalım arkadaşlar. Burada bir bölümün türevi var fark ettiyseniz. Şimdi yukarıdaki kurala göre de dikkat edin. Birincinin türevi yani altı x eksi beş çarpı ikincinin aynısını yazıyorum. Yani x küp artı üç x kare eksi bir eksi birinciyi aynen yazıyorum. üç x kare eksi beş x artı dört çarpı ikincinin türevi. İkinci dediğimiz üç x kare e, üç x kare artı altı x olacaktır arkadaşlar. Bölü Paydanın karesi. Yani x küp artı üç x kare eksi bir bunun karesi. Şimdi fonksiyonun türevi bu arkadaşlar. Ama size örneğin şöyle bir şey de sorabilirdik. F üssü x değil de f üssü sıfır nedir diye sormuş olsak. Bizim bulmuş olduğumuz şu kuralda x yerlerine sıfır yazarsanız eksi beş çarpı eksi bir eksi buradan dört gelecek. sıfır yazdığımız zaman burada sıfır geliyor. Aşağıda da sıfır yazdık. Eksi birin karesi. Şu ifade demek ki f üssü sıfırın değeri olacak arkadaşlar. Yani sıfır noktasındaki türev. Buradan eksi beş çarpı eksi bir beş gelir. Burası sıfır. Eksi birin karesi artı bir olduğu için cevap beş olur.